Uşak Belediyesi sosyal medya hesabında yapmış olduğu su kesintisinin duyurusunun ardından vatandaşlar paylaşımın altını yorum yağmuruna tuttu. Vatandaşların istirahat gününe denk gelen su kesintisi vatandaşlar tarafından konser yapacağınıza suyu kontrol etseydiniz. Şimdi de bahane bu. Gece neden yapılmıyor bu iş? Belediyeciliği bırakın, organizatörlük yapın gibi çeşitli sözlerle eleştirildi. Uşak'ta geçtiğimiz haftalarda uzun süreli bir su kesintisi meydana gelmiş, binlerce vatandaş bu kesintiden dolayı mağdur olmuştu. Bu mağduriyetin üzerine bir ay daha geçmeden vatandaşların istirahat gününde Uşak Belediyesi bu kesintinin tekrar yaşanacağını duyurdu. Uğur Medya olarak daha önce yapmış olduğumuz haberlerde Küçükler Barajı'ndaki su seviyesinin yetersiz olması Uşak Belediyesi tarafından tedbir alınmadığından kaynaklı olduğunu belirtmiştik. Mevsimsel su kaybını öngöremeyen ve tedbir almayan Uşak Belediyesi kendi beceriksizliklerini vatandaşlara sanki yağmur yağmadığı için suyun olmadığını aktarmaya çalışmıştı. Vatandaşlar tarafından Kütahya, Afyon, Manisa gibi komşu şehirlerimizde, hatta Karahallı, Ulubey, Eşme, Sivaslı gibi ilçelerimizde su sorunu yaşanmıyorken Cenab-ı Allah tarafından Uşak şehrimiz cezalandırılıyor mu yorumları yapılmıştı. Yöneticilerden kalıcı çözüm bulamayan vatandaşlar çözümü dualarla aramaya başlamıştı. Geçtiğimiz günlerde Uğur T V mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Ali Karaoba, vizyonsuz yöneticilerin artık gitmesi gerekmektedir ve Uşak Belediyesi'nin şehre hiçbir katkısı bulunmuyor ifadeleriyle su sorunu gibi onlarca belediye sorununun olduğunu dile getirdiği yorumlanıyor.
Bence vizyonsuz siyasetçilerin gitmesi. <laughs> Temel sorun bu. üç yıl oldu değil mi başkanım? Evet. Kendisi bir müteahhit olarak soruyorum. Uşak Belediyesi'nin Uşak'a katkısını gördü mü? Ben göremedim. Evet, yani maçı idare ediyor herhalde, öyle yorum.
Karaoba daha önce yapmış olduğu paylaşımda da Mevlana'dan örnek vererek akıl sonradan ah çekmek için değil, düşünüp tedbir almak içindir diyerek su kesintilerini eleştirmişti. Uşak Belediyesi resmi sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada yirmi üç on iki bin yirmi iki tarihinde sıfır dokuz on altı saatleri arasında O E D Aş'ın yapacağı belirtilen tarih ve saatlerde kuyularımızdaki ve depolarımızdaki pompalarımıza enerji sağlanamayacaktır. Bundan dolayı belirtilen saatlerde ve akabinde bir süre şehrimizin belirli bölgelerinde su kesintileri yaşanabileceği önemli duyurulur ifadelerini kullandı. Bu paylaşımın üzerine Uşak Belediyesi sosyal medyada yorum yağmuruna tutuldu. Küçükler Barajı'ndaki suyu iyi yönetemeyen ve su sorununa geçici çözümler arayarak su kuyuları açan Uşak Belediyesi yöneticileri, şehirde yapılacak en basit altyapı çalışmasıyla tekrardan iki yüz seksen bin kişi yaşayan şehri susuz bırakıyor.